Had to cut her off, it was painless. Show me fake love, it was shameless. I should've known that we would never make it.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir FPS Boost Texture Pack paylaşıyorum. Discord'uma gelerek indirebilirsiniz. Direktman pack odası var. Pack odasından indirebilirsiniz linki. Böyle nasıl desem reklam meklam yok, direktman indiriyorsunuz. Ne olmuş lan orada? Takımda mı girdim? Yo. Kim patlattı orayı acaba? Sen niye bana geldin şimdi? Anarşi arkadaşımız. Gördü ve saldı beni. Nedeni bilmiyorum. Teşekkür ederim saldığı için arkadaşa. Şuradan şey yapalım. Mantık. Okey. Ortaya gidelim. Ne oldu lan? Allah. Arkadaş beni salmayacak galiba. Çünkü yapılayım ben de. Siz de işte açıklama kısmına Discord'uma gelerek size katılabilirsiniz. Biliyorsunuz 200, 200, 250 kişilik bir Discord'um vardı. Patladı. Vallahi ya atta batılır mı ya? Ciddi misin ya? Tamam, sıkıntı yok. Bize birisi dokunmadı. Ama şey. Abicim ne yapmaya çalışıyorsun? Senin yapamadığını ben sana yaptım. Oldu mu? Ha, oldu. Ama da mük oldu. Suyun gitti. Yanıyor hala. Hayır hayır, blok blok. Suyumu kap. Hop hop. Mükemmel düşürdük yalnız ha. Mükemmeliz. Hop, bu neymiş? Ha, kılıç. Gerek yok ama. Siz de bu texture pack'i Discord'a gerek indirebilirsiniz ve bu videoya güzel bir like sayısı gelirse Allah. Bu dediğim gibi bu videoya güzel bir like sayısı gelirse diğer videoda texture pack'i paylaşacağım abi. Hop, şu arkadaşı keselim ve win abi. Şimdi ikinci partımıza ikinci partta da karşınızdayım gençler. Şöyle hızlıca toplayayım şunları. Siz de bu arada açıklama kısmından Discord'uma gelerek hem sunucu yetkili olma hem de texture pack'i indirebilirsiniz. Şuradan. Abi ne yapıyorum ben? Sonra alalım şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Hop, tam şöyle önüne doğru bir tane ender pearl fırlattık. Arkadaşı da uğurladık aşağı doğru. Sana da bir selam vereyim kardeşim. Aleyküm selam diyor o da bana. Hop.
Ne oldu? Bak ne oldu? Bak beni gördüm bir tırstı galiba ya arkadaş ya. Bir gördü ayağı mayağı titredi. Ya abi dalıyorsanız dalın bana işte ya. Ha bak arkadaş da öldü. Abi o adamın seti var, giymemiş adam ya. Aa, Gapple var, Gapple güzel olur. Tamam abi. Diğer arkadaşlarımız nerede? Aman bakalım. Bir tanesinin okçusu şurada. Kendisi yok. Bir tanesi orada. Bir tanesi de tepemizde abi. Adamın kılıcı iyi gibi geliyor ama biz chestplate'den kazanıyoruz ama adam vuramıyor, sıkıntı orada. Adam kaçacak büyük ihtimalle. Evet. Düşündüğüm yaptı. Diğer arkadaşımız şurada. Ops. Arkadaşım pingi var bu arada. Şuna dedim şöyle vuralım. Keselim. Allah. Ya şaka mısın sen ya? Öldük gençler, neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bir dahaki videoda facecam'li bir video olacak. Görüşmek üzere.